Allah vaadine vefa etti ve Mehdi dünyaya geldi. Allah'a yemin olsun ki gaybet dönemi yaklaşacaktır. Nice fitneler ortaya çıkacak, birçok kişi helak olacaktır. İmam bana fitnelerden kurtuluş yolunu da göstermişti. Ben Bagiyetullah'ım. Allah'ın yeryüzündeki birikimi ve hazinesiyim. Bugün Şaban ayının on beşinci günü, Cuma günüdür. İşte o günün seher vaktinde bu semavi bebek dünyaya geldi. İmam Hasan el-Askeri aleyhisselam evinde oturmuş çok önemli bir mesele üzerinde düşünmektedir. Bir taraftan Mehdi'nin doğumunu Abbasi yönetiminden gizli tutmak zorundadır. Diğer taraftan da Şiilerin bu hakikatten haberdar edilmesi gerekir. Şiiler Allah'ın hüccetini tanımalıdır. Mehdi onların on ikinci imamıdır. İmam onları gelecekte fitnelere düşmemeleri için Mehdi'yi tanıtmalıdır. İmam Hasan el-Askeri aleyhisselam şunu bilmektedir. İleride bir grup çıkacak ve on birinci imam vefat etti, ondan hiçbir evlat kalmadı diye iddia edecektir. Bu fitneyi etkisiz kılmak gerekir. Fakat Mehdi'yi Şiilere tanıtmak kolay bir iş değildir. Halifenin casuslarından birinin durumu sezmesi ve halifeye haber vermesi yeterlidir. O zaman imamın ve ailesinin canı tehlikeye girer. Bakalım imam ne çare düşünecektir? Yol arkadaşım, artık dönüş vaktidir. Sen de biliyorsun, bu şehirde fazla kalamayız. Yoksa görevliler şüphelenir. Yolculuğa hazırlanmalı ve şehirden çıkmalıyız. Şehirden çıkarız. Bize tanıdık gelen bir süvari görürüz. O, İmam Hasan el-Askeri'nin dostlarındandır. Yanına gider, selamlaşırız. Ona sorarız, nereden geliyorsun? Der ki, İran'dan. İmam bana mühürlü gizli bir mektup verdi. Onu İran'a, Kum şehrine götürüyorum. Mektup Şiilerin büyüğüne,
Ahmet bin İshak.
El-Kummiye. Ne ilginç, biz de İran'a gidiyoruz. İzin verir misin birlikte yol arkadaşlığı edelim? Kabul eder.
Çölleri, dağları, sahraları aşarız. Günler ve geceler geçer. Artık Kum şehrinin yakınındayız. Bu şehirde Şiiler iyi bir özgürlüğe sahiptir. Ahmet bin İshak'ın evine gideriz. Kapıyı çalarız. Hizmetli kapıyı açar, hoş geldiniz der. İçeri gireriz. Ahmet bin İshak, İmam Hasan el-Askeri aleyhisselam tarafından ziyarete geldiğimizi öğrenince heyecanla karşılamaya gelir. Bizi kucaklar, alnımı öper. İmamın mektubunu iki eliyle saygıyla alır, öper ve gözlerine sürer. Mektup gizli olduğu için başka bir odaya geçer, yalnız başına okur. Birkaç dakika sonra döner. Ahmet bin İshak gözleri teslimiyet yaşlarıyla dolu halde geri gelir. Allah'ım! Mektupta ne yazıyordu ki bu ihtiyar bu kadar sarsıldı? Cesaretimizi toplayıp sorarız. Affedersiniz Ahmet bin İshak efendim, mümkün mü? O mektubu bize de okur musunuz? Der ki, mazur görün, mektup gizlidir. Israr ederiz. Biz gelecekteki zamanlardan geliyoruz. Biz İmam Hasan el-Askeri aleyhisselamın dostlarıyız. Bu mektubu gelecek nesillere aktarmak istiyoruz. Ahmet bin İshak yerinden kalkar, diğer odaya gider. Döndüğünde mektup elindedir. Mektubu gözlerine sürer, açar ve okumaya başlar. Bismillahirrahmanirrahim. Ey Ahmet bin İshak, bil ki Allah vaadine vefa etti ve Mehdi dünyaya geldi. Bu bilgiyi yanında sakla ve Kum halkına söyleme. Ben bu haberi yalnızca özel dostlarıma söyledim. İstedim ki sen de bundan haberdar olasın. Kalbin şad olsun. Nitekim Allah benim kalbimi de şad etmiştir. Bizim de gözlerimiz yaşarır. Gerçekten de şükürler olsun ki insanlığın kurtarıcısı bu dünyaya ayak basmıştır. Artık zahmeti azaltıp Ahmet bin İshak'a veda etme vaktidir.
Yol arkadaşım, sanırım bu yolculukta çok yoruldun. Şimdilik eve git, biraz dinlen. Eminim yine yol arkadaşı oluruz. Samerra'ya. Aradan birkaç yıl geçer, İmam Hasan el-Askeri aleyhisselam ile son görüşmemizin üzerinden zaman geçmiştir. Sen de benim gibi Samerra'yı özlemiş olmalısın. Gel, birlikte yeniden Samerra'ya gidelim. Yine dağları, çölleri aşar ve Samerra'ya varırız. Askeri mahallesine gireriz. Her zamanki gibi imamın evinin çevresinde nöbetçiler vardır. Şimdi ne bahaneyle imamı görmeye gideceğiz? Bak, şu ihtiyarı görüyor musun? Doğru mu görüyorum? Ahmet bin İshak el-Kummi değil mi? Evet, ta kendisi. Burada ne işi var? Belli ki o da Kum'dan imamı ziyarete gelmiş. Ahmet bin İshak, imamın vekillerindendir. İmamın evine girip çıkma izni vardır. Belki onun yardımıyla biz de imamı görebiliriz. Yanına gider, selamlaşırız. Ahmet bin İshak bizi tanır. Sarılır, kucaklaşırız. Deriz ki, Ahmet bin İshak efendim, doğrusu imamı görmeye hasret kaldık. Nöbetçilere sizin beraberinizde olduğumuzu söyler misiniz? Belki sizinle birlikte içeri girebiliriz. Kabul eder. Hep birlikte imamın evine doğru gideriz. Görevliler bizi sıkı bir şekilde arar. Ama sonunda geçmemize izin verirler. Artık imamla görüşmeye birkaç adım kalmıştır. Kapıyı çalarız. Hizmetli kapıyı açar. İçeri gireriz. Birkaç dakika sonra İmam Hasan el-Askeri aleyhisselam teşrif eder. Onu görünce ayağa kalkarız. Ahmet bin İshak heyecanla imama doğru gider, ellerini öper. İmam onu kucaklar, alnından öper. Ahmet bin İshak imamın yanında oturur ve Kum Şiilerinin durumunu anlatmaya başlar.
Bir süre geçer. Ahmet ben İshak susar. Fakat içinde bir söz vardır. Kim onun yerinde olsa Mehdi'yi görmek ister. Bu onun en büyük arzusudur ama bunu söylemeye çekinir. Tam bu düşünceler içindeyken imam buyurur: Ey Ahmet ben İshak! Dünyanın yaratılışından bugüne kadar yeryüzü hiçbir zaman Allah'ın hüccetinden yoksun kalmamıştır. Kıyamete kadar da yoksun kalmayacaktır. Size ulaşan her hayır ve her bereket Allah'ın hücceti hürmetinedir. Bu Ahmet ben İshak için büyük bir fırsattır. Soruyu sorar. Mevlam, sizden sonra imam kimdir? İmam tebessüm eder. Ayağa kalkar, odadan çıkar. Birkaç dakika sonra yanında bir çocukla içeri girer. Ahmet ben İshak çocuğun güzelliğine hayran kalır. Aydan daha parlak, güneşten daha aydın. İmam buyurur: Bu oğlum Mehdi'dir. Sonunda yeryüzünü adaletle dolduracaktır. Yanımızda izzet sahibi olmasaydın onu sana göstermezdim. Ahmet ben İshak'ın gözleri ışıl ışıl parıldar. Allah'a nasıl şükredeceğini bilemez. Mehdi'yi görme nimetine erişmiştir. İmam devam eder. Ey Ahmet ben İshak! Allah'a yemin olsun ki şüphesiz bir gün gelecek, oğlum gözlerden gizlenecek ve gaybet zamanı başlayacaktır. O günlerde çok fitneler olacak. Birçok kişi helak olacak. O fitnelerden ancak oğlumun imametine imanında sabit kalan ve onun zuhuruna dua etmeye muvaffak olanlar kurtulacaktır. Bu sözler içimizi titretir. Allah'ım, ne fitneler geliyor ki imam böyle uyarıyor. Ama asıl önemli olan şudur.
İmam kurtuluş yolunu göstermiştir. Gaybet günlerinde kurtuluşa ermek isteyen iki esasa sarılmalıdır. Birincisi, Mehdi'nin imametine imanında sebat etmek. İkincisi, onun zuhuruna dua etmek. Derken bir ses dikkatlerimizi çeker. Ben Bagiyetullah'ım. Allah'ın hazinesiyim. Evet, bu ses o çocuğun sesidir. Mehdi, Bagiyetullah'tır. Allah'ın sona sakladığı, yeryüzündeki birikimidir. O, bütün peygamberlerin yadigarıdır. Yol arkadaşım, bugün Mehdi, babasının kucağındayken, henüz üç yaşını bile doldurmamışken kendini Bagiyetullah olarak tanıtmaktadır. Yarın da böyle tanıtacaktır. Zuhur gününde de. Zuhur günü geldiğinde, Allah Mehdi'ye izin verdiğinde, o Kabe'nin yanında duracak, tevhid evine dayanacak ve şu ayeti okuyacaktır. Eğer iman etmişseniz, Allah'ın sona sakladığı Bagiyetullah sizin için daha hayırlıdır. O gün Mehdi'nin sesi bütün dünyada yankılanacaktır. Ben Bagiyetullah'ım ve Allah'ın hüccetiyim. Evet, o bizim için her şeyden daha hayırlıdır. O nur dolu anlara kavuşma ümidiyle.